بالدعاء الخير ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. آمين بحرمة سيد المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلوا على رسولنا محمد. صلوا على طبيب قلوبنا محمد. صلوا على شفيع ذنوبنا محمد. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Adede ma fi ilmillah salaten daimeten bidevam mülkillah. Mevla-i Zülcelal ve Kerim-i Müteal, Şehrullahul Asam ve Şehrullah olan şu Recep ayında ve günlerin en hayırlısı olan şu Cuma gününde, sözlerin en hayırlısı olan Kur'an-ı Azimüşşan'dan sonra Peygamber'in mübarek sözlerinde bizlere ne buyuruyorlar? Önce Rabbimize hamdü sıla eder, sevgili Peygamberine salatu selamdan sonra Cenab-ı Halık-ı Zülcelal'ın şu anda topluluğumuzdan sevgili Habibini haberdar etmesini ve onun şefaatine cümlemizi nail etmesini temenni eyleyerek dersimize devama çalışırız inşallah. Efendi kardeşlerim, Peygamberin bütün sözleri dindir. Çünkü Peygamber dinin vaazı, dinin koyucusu, din kanununu meydana getiren Allahu Teala'nın tebliğcisidir. O dine dayalı olmayan hiçbir sözü söylemez. Şimdi okuyacağımız hadis-i şerifler de yine dinimizle, kendimizle, nefsimizle ilgilidir.
Biz daha önce siz kardeşlere şu dersi yapalım diye bir ders hazırlamıyoruz. Daha doğrusu zamanımız da elverişli olmuyor. Ancak ve ancak kürsüye çıkarken bir hadis kitabını bir Müslüman kardeşimize açtırıyoruz. Nereye rast gelirse oradan bahsediyoruz. Çünkü hiçbirisi birinden farklı değil. Hepsi bize lazım. Hacı Muammer kardeşimizin açmış olduğu Cami-i Sagir isimli İmam-ı Suyuti'nin kıymetli eserinin ikinci cildinde bakın dinimizle ilgili ne malumat ediniyoruz şimdi. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem lev ya'lemül mârru beyne yedeyil musalli mâzâ aleyhi lekâne en yagfa erba'îne hayran lehu min en yemurre beyne yedeyhi. Sadaka Resulullah fîmâ kâl. Hadis-i şerif İmam-ı Malik Muvatta'ında, İmam-ı Buhari Buhari'sinde, İmam-ı Müslim'de, Müslim'inde rivayet etmişlerdir. Ebi Cüheym radıyallahu anh'dan. Arapça olduğu için hadis-i şerif biz anlayamadık. Biz Arapçayı bilmediğimizden dolayı. Ancak mütercim vasıtasıyla öğreneceğiz inşallah. Büyük Allah'ın izniyle kudretimiz nispetinde size bu hadis-i şerifi tercüme etmeye çalıştığım zamanlarda siz anlayacaksınız Peygamber'in ne söylediğini. Allah Resulü buyuruyor ki, namaz kılan bir kimsenin önünden geçmenin günahını herhangi bir kimse bilseydi, kırk sene bekler onun önünden geçmezdi. kırk sene orada beklemeye razı olur fakat namaz kılanın önünden geçmeye razı olmazdı diyor. İşte dinimizle ilgilidir ki bu hadis-i şerif namaz kılanın önünden geçmenin doğru olmadığını ve bağlının da çok büyük olduğunu, ne demek kırk sene beklemek demek, mesuliyetinin ne kadar büyük olduğuna işaret ediyor.
E efendim, madem ki böyle ise biz buralarda bu işi yapmıyoruz pek, namaz kılanın önünden geçmiyoruz. Elhamdülillah bu mesuliyet bize raci değil. Ama Mekke'de olsun, Medine'de olsun burada durmadan namaz kılanların önünden geçiyor insanlar. Bunlara ne dersiniz derseniz orada da çok dikkatli olmak lazım efendim. Namaz kılanın önü neredir? Onu bilmek lazım. O duvarın dibinde bir kişi namaz kılarken şuradan geçmek caiz midir, caiz değil midir? El cevap caizdir. Namaz kılanın önü dediğimiz secdeye başını koyduğu yere kadardır. Ondan ileride hukuku yoktur. Namaz kılan ile secdeye başını koyduğu yerin arasından geçersen mucibi mesuliyet olur. Değilse kurtarırsın. Haremeyn'de, Mekke'de, Medine'de de azami derecede çalışacaksın. Secde mahallinden ileriden geçmeye. Bu da mümkün olmadığı zamanlarda zaruretine bakacaksın. Eğer çarşıdan alışveriş yapmak için namaz kılanların önünden geçeceksen bunu yapma. Ama abdestin daraldı, zaruretin var veyahut da yolcusun, araban kalkacak, o zamanlarda inşallah mesuliyetin kalkar önünden de geçsen. Bunu öğrendikten sonra ikinci hadisi şerife geçiyoruz şimdi. Peygamber Efendimiz diğer bir hadisi şerifinde yine aynı şekilde namaz kılanın önünden geçmekle ilgili hadisinde لَوْ يَعْلَمُ الْمَارُ بَيْنَ يَدَيِ الْمُصَلِّ لَأَحَبَّ أَنْ يَنْكِسَرَ فَخِذَهُ وَلَا يَمُرُّ بَيْنَ يَدَيْهِ buyurdu. Değişik şekilde. Ümmetimden bir kimse namaz kılanın önünden geçmenin günahını bilseydi, bacağının bütün kemiklerinin kırılmasına razı olurdu da namaz kılanın önünden geçmesine razı olmazdı buyuruyor Peygamber Efendimiz. Görüyor musunuz ne kadar ehemmiyet taşıyor? Onun için çok dikkatli olmak, namaz kılanın önünden geçmemek bizim vazifemiz oluyor. Bugün bunu öğrenmiş olduk. Daha önce de duymuştuk ki ilmi fıkıhta da bunun yeri vardır. Bir kimse namaz kılarken önünden geçmek isterse elini uzatacaksın. Elin tam başını secdeye koyacak kadar uzun yaratmış Cenab-ı Allah. Elini uzatacaksın, önünden geçme manasında. Şayet elini zorlayacak olursa diyor fıkıh kitabı, elin ters tarafını şöyle göksüne çarptın. Adamın kalbine isabet etti, kalbi durdu, öldü, sana hiçbir şey lazım gelmez. Diyet lazım gelmez, kurtuldum. Çünkü hakkını kullanmış oldum. Bu kadar mühim.
Şimdi bu meseleyi de geçtik, bir başka hadise geldi Allah Resulü. Her kelimesiyle bizim imanımızı kuvvetleştiriyor, bilgimizi artırıyor. Ve kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem lev ya'lemul müminu mâ indallâhi minel ukûbe mâ tami'a fil cenneti ahadun ve lev ya'lemul kâfiru mâ indallâhi mine'r rahme mâ ganite minel cenneti ahadun. Sadaka Resulullah fîmâ kâl. Allah Resulü buyurdu ki, inanan insanlar Allahu Teala'nın cehennemde insanlar için hazırlamış olduğu azabı bilselerdi, hiçbir kimse cennete girme ümidinde olmazdı. Kafirler de Cenab-ı Allah'ın rahmetinin genişliğini bilselerdi, hiçbir kimse cennetten ümidini kesmezdi. Bu hadis-i şerif de bize Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin çok bol olduğunu beyan ederken, cehennemdeki azabının da çok şiddetli olduğunu ne yapıyor? Beyan ediyor. Demek ki Müslüman o kadar hassas, o kadar dikkatli olacak ki kendisini cehenneme götürecek, cehennem ameliyle ilgili en küçük bir ameli bile yapmaktan son derece sakınacak ve korkacak. Evet, hiç kimse de, hatta kafirden bahsetti Peygamber Efendimiz ki o, o da Allah'ın rahmetinden ümidini kesmeyecek. Bu meyanda Allah'ın rahmetinden de ümidimizi kesmeyeceğiz. Ne kadar günahkar olursak olsun, rahmet ilahiden ümidimizi kesmez iken, ne kadar sevabımız çok olursa olsun, günahımız az olursa olsun, yine de Allah'ın azabından emin olmayacağız. Cenab-ı Hak dilerse çok küçük bir günaha karşılık uzun süre azap verebilir. Dilerse çok büyük günahları affeder, bağışlar. Hiç kimse Cenab-ı Hakk'a niçin öyle yaptın, niçin böyle yaptın diye bir soru soramaz. Çünkü la yuselu amma yef'al. Cenab-ı Allah yaptığından sorumlu değildir. Onun bütün yaptığı hikmete bağlıdır. Ve hiç kimseye de iltimas etmez. Herkesin hakkı, hukuku neyse onu yerine getirir. Peki. Bunu da okuduktan, öğrendikten sonra şimdi canı gönülden, canı gönülden bir şehadet kelimesi okuyalım bakalım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Şu hadisi şerife iyi dikkat edelim. Hepsine dikkat ettiğimiz gibi. Lev ya'lemun nâsu mâ fin nidâi ve saffıl evveli sümme lem yecidu illa en yestahimu aleyh lestahtemu. <coughs> Sadaka Resulullah fîmâ kâl. Bu hadisinde Peygamber Efendimiz ezan okumakla, kamet yapmakla ve birinci safta durmakla diğerlerinin arasındaki farkı açıkladı ve şöyle buyurdu. Lev ya'lemun nâsu mâ fin nidâ. Eğer insanlar, eğer benim ümmetlerim ezan okumanın ne kadar çok sevap olduğunu bilselerdi, lev ya'lemi bilselerdi demek. Eğer bilselerdi ezan okumanın ne kadar büyük sevap olduğunu bir ve saffıl evvel, şu talihli adamlar gibi de birinci safta oturmanın ne kadar eftal olduğunu bilselerdi iki. Burada aklıma geldi hemen, bazı kardeşlerimiz erken gelip birinci safta oturma hakkına sahip iken biraz rahat edeyim diye gidiyor, arkasını duvara veriyor, ta arka safta kalıyor. Ey benim kardeşim, şimdi dinle bakalım. Birinci saf ile ikinci safın arasındaki, ikinci safla üçüncü safın arasındaki, üçüncü safla dördüncü safın arasındaki farkın ne kadar büyük olduğunu anlayacaksın. Ezan okumakla birinci safın faziletini bilselerdi, yarış yaparlardı. Yarışta müsavi gelseler, bu defa kurra çekerlerdi. Kurra İslam dininde meşrudur. Ezanı sen okuyacaksın, safta sen duracaksın, ben duracağım diye kurra çekerlerdi. Bu kadar fazileti yüksektir efendiler. Evet. Onun için erken gelen kardeşlerimizindir ön saf hakkı. Ezan okuma da yine böylecesine ahlakı iyi, sedası güzel olan kimselerindir. Bir başka hadisinde Allah Resulü ezanı en iyi ahlaklınız ve en güzel sesli olanlarınız okusun buyuruyorlar. Öyleyse biz ezan okumada ve ön safta yer almada azami derecede gayret edelim.
Öyle bir zamanlar geçirdi ki bu kardeşimiz. Bir gün Şerefli Koçhisar Ankara'nın kazalarından bir kazadır. Ankara'ya bir hayli uzak bir kaza, en uzak kazalarındandır. Orada ilk vazife aldığımız zamanlarda Alaaddin Camisi'nin müezzini Ahmet Efendi geldi. Hocam izin istiyorum dedi. Müsaadenle izine ayırlayayım dedi. İzinleri müftüler verebiliyordu o zaman. Şimdi Diyanet İşleri Başkanlığı veriyor, müftüler veremiyor. Dedim ki yavrum evladım müezzin kardeşim, yerine bir vekil bul da ezan okuyacak, kamet edecek, sana izin vereyim dedim. İnanır mısınız? Koskoca bir kazanın içinde bir tane ezan okuyup kamet edecek kişi bulamadı ve izin alamadı. Yok. Hiç kimse ne ezan okumasını biliyor, ne kamet etmesini biliyor. Ne günlere kalmışız, ne acı günler yaşamışız. Hamden lillah, şükren lillah, şimdi ezan okuyanlarımız da, kamet edenlerimiz de bir hayli çoğaldı. Hristiyan memleketinde, Avrupa'nın ortasında, Ham şehrinin Pelkum kasabasında, elhamdülillah şu cemaatimizin hangisine haydi kardeşim bir ezan oku desek okuyabiliyor, kamet et desek edebiliyor. Elhamdülillah. Evet Müslüman kardeşlerim, bu hadis-i şerifte okumuş olduğumuz hadis-i şerif, ezan okumayla birinci safın ehemmiyetinin çok büyük olduğunu bize bildirdi. Gayet de güzel. Bakalım ikinci okuyacağımız bir hadis-i şerif bize neyi bildirecek, neyi tavsiye edecek, neyi haber verecek? Evet. لَوْلَا اَنْ أَشُقَّ عَلَى أُمَّتِي لَفَرَضْتُ عَلَيْهِمُ السِّوَاكَ عِنْدَ كُلِّ صَلَاةٍ كَمَا فَرَضْتُ عَلَيْهِمُ الْوُضُوء. Sadaka Resulullah fîmâ kâl. Eğer ümmetlerim için zor olmayacağını bilseydim, abdesti olmayan, namaz kılmak isteyen her Müslümana abdest almanın farz olduğu gibi, her abdest alana da misvak kullanmasını emrederdim buyuruyor Allah Resulü. Barekallah.
Ey benim din kardeşlerim, Müslüman kardeşlerim, şu camimin güzel cemaati, şu anda rica ediyorum. Abdest alırken misvak kullanan kardeşlerim ne olur şöyle bir parmaklarını kaldırsınlar da bir göreyim bakalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Geri yanı niye yok? Misvaklarınız mı yok? Olabilir. Müslüman kardeşim, sen misvak deyip de gelip geçme. Hocam, ben misvak kullanmıyorum ama diş fırçası kullanıyorum. İşte dişlerim pırıl pırıl parlıyor. Bin defa diş fırçası kullansam bir defa misvak kullanmanın yerini doldurmaz efendim. Peygamber Efendimiz diş fırçası demiyor, misvak diyor. Misvaktaki hassenin, faydanın, menfaatın ne olduğunu yine Peygamberimizden dinlesek, sen cebinden misvakı katiyen ayırmasın. Öldüğün zaman da senin koyun cebinden veyahut da yaka cebinden bir misvak çıkar. Ha. Bakın burada gafletimiz var Müslüman kardeşler. Şimdi siz kardeşlerime bir din adamı olarak, bir hocanız olarak, bir kardeşiniz olarak daha doğrusu misvakı azami derecede tavsiye ediyorum. Misvaksız yaşamayınız. Bu sözümü tutun, sevabı sizin olsun. Efendiler, hatırlar mısınız ki bir gün Hazreti Ömer muharebede, karşıda büyük bir gavur ordusu, Hazreti Ömer'e göre yirmi dört saat içerisinde küffar ordusunun bozguna uğraması gerekiyor. Ama üç gün geçtiği halde hala küffar ordusu yerini, hedefini koruyor. Hazreti Ömer anladı. Askeri topladı, dedi ki doğru söyleyin, içinizde peygamberin sünnetinden bir sünnet terk eden var. O kim ise dedi kendini tanıtsın. İşte o zaman bir sahabi, ya Ömer o benim dedi. Ben unutmuşum, unutkanlıkla misvakımı üzerime alamamışım da aldığım abdestleri misvaksız alıyorum. Ya şimdi yakaladım suçu dedi. Kimde iki tane misvak varsa ek, Arkadaşına versin. Birinde iki tane misvak, birisini arkadaşına verdi. O da abdestini o misvakla aldıktan sonra kafir ordusu parça parça oldu, darmadağın oldu. Bir misvakın yokluğu kafir ordusunu üç gün ayakta tuttu. Şimdi bizim Müslümanlarda ne farz var, ne vacip var, ne sünnet var, ne müstehap. Onun içinde kafir ordusu ayakta duruyor işte. Biz dinimize sımsıkı sarılsaydık, kafirlerin bugün on yedi tane benim din kardeşim Filistinliyi bir kulübenin içine koyup da Yahudi gavuru ateşleyemezdi. Aslanlar gibi kükrerdik, bir kıyameti başına koparırdık o gavur oğlu gavurların, Yahudilerin. Ama biz korkak insanlar olduk. Ağzımızı bile açamıyoruz. Afganistan dokuz sene çalıştı. Koskoca karşısında yüz binlerce, milyonlarca şehit verdi. Milyonlarca mülteci yaptı. Öyle olmasına rağmen Allah'ın nusretiyle, yardımıyla Rus gavuruna galebe çaldı ve bir Afganistan hükümeti kurdu. En evvela Suudi Arabistan kabul etti hükümetini. Türkiye kim bilir ne zamana kabul edecek? Rus ayısının korkusundan kaçıncıya gelecek acaba? Takip et bakalım. Hadiseleri günlük olarak takip et radyolardan, gazetelerden. Heyhata heyhat. Afganistan hükümet kuruyor, Türkiye onun hükümetini henüz kabul etmiyor. Yahudi hükümet kurar kurmaz, en evvela kabul eden Adnan Menderes hükümeti oluyor. Ve Allah da onun canını idam sehpasında alıyor. Allah acele etmez. Fakat intikamını alır. Ne dediğimi anladın mı? Yahudi hükümetini kabul ettin öyle mi? Bugün Yahudi hükümeti bütün Müslümanlara kan kusturuyor. Haberin olsun. Yahudinin hududunun içerisinde git, onun gizli bir haritası var. Haberin olsun, haberi olanlar çok iyi biliyor. Senin Türkiye'nin yarısı da onun içerisindedir, haberin olsun. Medine de onun içerisindedir, haberin olsun. Yahudinin haritasının içerisinde bugün beş milyon insanın namaz kılacağı Medine. Ey Müslüman, sen uyuyorsun. Kusura bakma, çok büyük bir gaflet uykusundasın. Uyanıksın, gözün açık ama kalbin uyuyor. Henüz dostu düşmanı tespit edemedin sen. Sen perişan haldesin. Şu anda ben de tirim tirim titriyorum. Bugün gazeteye baktım, yüreğim yandı.
Bünyan'dayken, Bünyan müftüsü iken dokuz liraya aldığım İbregaz tüpünün bugün üç bin beş yüz liraya olduğunu okudum. Benim hanımım üç bin beş yüz lirayı nereden bulup da çayını kaynatacağı, çorbasını pişireceği İbregaz'ın tüpünü alsın? Ya. Neden üç bin beş yüz liraya çıktı? Çünkü ne yapacak? Milyon değil, milyar değil, trilyon faiz ödenecek. Nereden ödenecek? Tabii İbregaz zammından, benzin zammından, her şeyin zammından. Ey Müslüman kardeşlerim! Her kim bugünün özel hükümetine reyini verdiyse Allah'a tövbe etsin. Milyon kere tövbe etsin. Onun bütün zulmüne ortak oldu. Açık söylüyorum. Hoca sen ne korkusuzsun? Neden korkayım? Yaşım yetmiş, işim bitmiş. Hocam yaşın yetmiş olduğun için mi korkmuyorsun? Yemin olsun on beş yaşındayken de böyleydim Allah'a. Allahu Teala böyle yaratmış. Neden? Çünkü ölüm ne evvel gelir ne sonraya kalır. Kişinin sayılı bir nefesi var. O nefes ne zaman tamam olursa o zaman ölür. Ama o ölümü indar sabahasında, ama yatağının üzerinde, ama ateşin içinde, ama suyun arasında. Buna inanan insan men amene bil kader fakat emine melekede korkar mı? Taviz verir mi? Hiç sorusu yok. Yok, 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 yok. Aynı şekilde, aynı şekilde Adnan Menderes de başbakanı kan aynı kardeşiniz aynı söyle sözü kürsüde söylemiştir. İsmet İnönü'sü de öyle, Celal Bayar'ı da öyle, öteki de öyle, beriki de öyle. Yok. Sen zannediyorsun ki, kardeşlerim bazıları soruyorlar. Avrupa'ya geldiler, meydanı boş buldular, ağzına geleni söylüyorlar. Hayır. Allah'ın emri yalnız Avrupa'da söylenilmez. Biz Türkiye'de de Allah'ın miras kanununa itaat etmeyenlerin cehennemi boylayacaklarını, Allah'ın emrlerine rıza göstermeyenlerin, zulmü desteklerin, destekleyenlerin cehenneme gideceğini, Kırıkkale müftüsüyken Cumhuriyet Halk Partisi'ne ray verenlerin cehenneme gideceğini, Adalet Partisi'nin pehlivanlı o günü Ramazan ayında şarap içtiği için ona rey verenlerin de cehenneme gideceğini bu kürsüde söyledik ama sizin gibi altmış kişiye değil, on altı bin kişiye. Ya.
Müslüman kardeşlerim, biraz şuurlu olalım. Şu Yahudi kan kusturuyor Müslümanlara. Şu Yahudi kan kusturuyor. Benim gönlüm isterdi ki Afganistan mücahitlerinin hükümetini en evvela Türkiye kabul etmeliydi. Ama ne yüzüne? Afganistan'a kaç kuruşluk yardım etti Türkiye ki? Türk hacıları, içinize giden gelen varsa Afganistan yardım olarak kaç mark gönderdiniz? Ama ben sana söyleyeyim mi? <coughs> Milli Görüş hacılarının, Milli Görüş Teşkilatı'nın dünyada Afganistan'a en çok yardım eden bir tek kuruluş varsa o da bu kuruluştur işte. İşte biz bu kuruluşun yanındayız onun için. Sor Süleymancı kardeşine, sor Diyanetçi kardeşine, sor başındaki Haseki mezunu müftülere kaç kuruşluk yardımınız var deyin bakalım. Kaç kuruşluk yardımınız var Afganistan'daki Müslümanlara deyin. Bir de bana sor da kaç milyon mark gönderdiğimizin hesabını vereyim. Hem de elden götürüp teslim etmek suretiyle. Ey Müslümanlar! Su akıyor, göz bakıyor yahu. Dostunuzu, düşmanınızı bilin be be kardeşim. Dostumuzu, düşmanımızı bilelim. Kimin doğru söyleyip, kimin hatır için konuştuğuna da biraz dikkat edelim. Hatır için konuşanı Allahu Teala bak bir hadis-i şerifi gereğince bildiğini doğru söylemeyenlerin ateşten gem vurulacak ağzına diyor. Bugün, bugün hatır için çok şeyler doğru söylenmiyor Allah'ın muhafazası. Siz bunları takdir edecek şuurdasınız. Elhamdülillah aklınız başınızda, fikriniz başınızda. Bir meseleyi bilemedin mi hemen bilene soracaksın. Hasta olduğun zamanlarda hastalığına bakacaksın. O hastalığın doktoruna gideceksin. Gözün ağrırken hiçbir zaman diş doktoruna gitmezsin. Başın ağrırken hiçbir zaman göz doktoruna gitmezsin. Karnın ağrırken hiçbir cildiyeye gitmezsin. Hangi hastalıksa onun doktoruna gidersin. Olabilir el elden üstün arşa varıncaya kadar. Benim